Gönül hüşyar olarak her ibadet gibi menasiki hacda eda edilecek. Hayatta çok az nasip olan, pek çoklarına bir kere nasip olan bu ibadetü taatı gaflet içinde geçirmek zaten uygun değildir. Zaten seza yakışmaz mümine, mümine seza değildir. Beş on günlük bu uhrevi ticareti esnasında mümin, avam ifadesiyle dört göz olmalı, gözünü dört açmalı. Bir an, bir zaman, bir anı seyyale fevt etmeden, haktan gelen meltemlere göksünü mehbit ve makes yapmalı. Kalbi hayatının tenevvürüyle buraya dönmeye çalışmalı. Kabe'yi tavaf etmeli. Edecek takatı kalmazsa oturup seyretmeli. Ayakta durma hali iktidarı kalmazsa başını kuma koyup orada uzanmalı. Yeme ve içme gibi şeylerle vaktini israf etmemeli. Arafat'a gittiği zaman etrafı telviz edecek şeyleri mideye indirmemeli. Zira Fahri Kainat Efendimizin oruç olup olmadığına dair orada tek emare bunu öğrenmek için içtiği bir yudum sütten bahsediliyor. Sadece zeval vaktinden ta güneş batacağı ana kadar devesinin üstünde bir eli yorulunca öbürünü, öbürü yorulunca öbürünü kaldırdığından bahsediliyor. Arafat'ta duruşun bir anını, bir anı seyyalesini fevt etmeden dua dua yalvardığından bahsediliyor. Müzdelife'ye gittiği zaman orada horul horul uyuduğuna dair hiçbir rivayet yoktur. Aksine İbn Abbas'ın teyidatı altında sabaha kadar şafak sökünceye kadar orada da yalvarıp yakardığından bahsediliyor. Sahabi de hüşyar göz hüşyar dima etrafında halakalar teşkil etmiş, onu dinliyor ve duasına amin diyordu. Öyleyse bir kere insana nasip ve müyesser olan, dünyada ahirete müteveccih bu yolculukta, Allah'ın davetine icabet ederek bir ziyaretçi, bir misafir olarak harem-i ilahi içinde bir ziyarete muvaffak olan, bu misafirliğe muvaffak olan bir insan, orada geçireceği bütün dakikaları gözleri açık, kalbi hüşyar olarak geçirmeli. Bir an fevt etmemeli, belki o anda Mevla rahmetiyle kalbine misafir gelir. Bir an vakit fevt etmemeli. Belki o dakikada Mevla kalbini yur yıkar, kurbu huzuruna almaya liyakatli hale getirir onu. Cenab-ı Hak nasip buyurursa yeniden bu şekilde edaya sizlerle beraber muvaffak kılsın abdi kemterini. Binaenaleyh Hac eda edilirken onun iç yüzüne müteveccih nazarla onu eda etmeye çalışacağız. Bu da biraz onun taşıdığı manaya nigahban olmaya bağlıdır. Hac bir fehimle başlar, bir şevkle devam eder, bir azimle belli doruğa ulaşır. Bir masivadan kati alaka veya yakayı kimsenin eline vermeme ve kimsenin yakasını tutmamakla matlup kapısı açılıverir.